Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ara ara soru çözdüğümüz Full Yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'ndan bir soru çözeceğiz dizilerle ilgili. Yeni nesil bir soru. Çok zor bir soru değil ama tam üniversite sınavı düzeyinde yeni nesil bir soru. Proje ödevi olan bir öğrenci bir fraktal modelleyecektir. Tasarladığı, tasarladığı fraktal aşağıdaki görüntüye sahiptir. Her bir dikdörtgen dört çubuk yardımıyla oluşturulduğuna göre beşinci şekilde toplam kaç çubuk kullanılmıştır? <coughs> Şimdi soruyu çözmeden önce öncelikle kanala abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Birinci fraktalda birinci şekilde bir tane pardon dört tane çubuk var. Her çubuğu sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. Bu başlangıç, bir değil. Birincide arkadaşlar bu dört taneye bakın ne eklenmiş. Soruyla önce bir siz tabii kendiniz uğraşırsanız daha iyi olur. dört tane daha dört eklenmiş değil mi? dört tane dört eklenmiş. dört çarpı dört. Toplamadan yazacağım. Birinci adım. İkinci adımda ne eklenmiş? dört artı dört çarpı dört vardı. Buna dört, sekiz, on iki ve kaç tane on iki? dört tane on iki eklenmiş. Artık üçer tane köşelere eklemeye başlamış. Üçüncü adımda şimdi bunların da köşelerine üçer tane <clears throat> dikdörtgen yapacak. Yani dört artı dört çarpı dört artı dört çarpı on iki artı. Şimdi bunların her birinin köşesine dört tane yapacak. Dolayısıyla on iki tane var, on iki tane var, on iki tane var, on iki tane var. dört tane daha buraya ne geldi arkadaşlar? otuz altı geldi. dört tane daha otuz altı geldi. Çünkü her birinde otuz altışar tane var. dört tane otuz altı. Bu şekilde devam ediyor. <clears throat> Şimdi beşinci şekilde toplam kaç çubuk kullanılmıştır diyor. Ben şimdi olayı şuradan itibaren bir dört parantezine alsam burada bir kalır. Burada bir tane dört gitti, dört kaldı. Burada dört gitti, on iki. Burada otuz altı şeklinde gidiyor. Esasında dizinin e, şuradan itibaren bir geometrik gidişatı var. Ama zaten beşinci şekil dediği için arkadaşlar biz üçüncü adımdaydık. Dördüncü adımda bunun üç katı yüz sekiz. Beşinci adımda da beş yüz dört. beş yüz dört mü oluyor? Yok, üç yüz dört tane. O, e, üç, tamamen sallıyorum şu an galiba. E, üç yüz yirmi dört kısa yapalım derken üç ile çarpıyoruz. üç yüz yirmi dört tane olacaktır. Yani beş adım olduğu için geometrik dizilerdeki toplam formülüne de girmeden sayabiliriz esasında.
Bunları bir toplayalım. yüz sekiz, on iki daha yüz yirmi, otuz altı, kırk, kırk bir. Bir de üç yüz yirmi dördü topluyoruz. beş, dört, altı, sekiz ve dört. dört yüz seksen beşi de dört ile çarpıyoruz. dört kere beş yirmi, elde var iki, dört kere sekiz otuz iki, otuz dört, elde var üç, dört kere dört on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. bin dokuz yüz kırk tane çubuk varmış. Umarım sorular hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın.